Biliyorum.
Sus.
Çünkü zorluk eklemeyeceğim. Bir de direkt Didi geliyormuş.
Aynen çok korktum kanka.
Aynen aynen.
Çok korktum kanka.
Korkuyor gibi gözüküyor.
Çok korktum kanka.
Direkt kapatıyorsun ama sen de bok bok.
Oh.
Başkasını.
İnşallah Didi gelmez.
Didi. Didi diğerinde geldi, yok oldu dedi.
Çok korktum kanka.
Arkasından screen kayarak
Uh-oh, how
Ya
ya.
unfortunate. Uh-oh, how unfortunate.
git döveceğim seni ya.
I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
Ya geldi yine.
Para isteyecek bizden herhalde. Yok lan, istemedi.
Yine para vereceğim bu mala.
Kuşa vurmadığın için istemedi.
Bir liram var. Bir liram var. Bir liram var. Bir liram var.
Bak kuruş ver. <laughs>
Çok korktum kanka.
Bir kuruşun eskiden çok fazla para olması abartılıyor.
Ya öf.
Ama korkunç değil ki bu ya. Bok korktu.
Bu ne yapıyor, git. Öf. Ya Didi gelmeseydi hiçbir şey olmayacaktı.
Kazanacaktın. Didi zaten her şeyde geliyor.
Sus bir.
Burada Didi yok da. Biz Didi'yi neden görüyoruz?
Ennart.
Çünkü bizde Didi'nin şapkası var kafamızda.
Bu ne alaka?
Gerçek hayatta takacağım.
Of Mongay ne yapıyor lan?
Cam Didi'nin ağzına sıçacağım geldi ama. Sıkıldım ya.
Gel bak bak.
Mıhlayalım mısın?
İzle.
Bok korktu.
<laughs> Çok korktum kanki.
Aynen korktu.
İnşallah Didi gelmez. Çok korktum kanka.
Korktu. <laughs> Biraz gözüm büyüyor he. <laughs> Sulandı bebek lan.
İnşallah Didi gelmez.
Mücadeleyi sevdiğini bilmiyorum.
Sus.
<laughs>
Uh-oh, how unfortunate.
Ya tam deyince gel.
Uh-oh, how unfortunate.
Ya yeter ya. Onun taklidini yapma, bu geliyor.
I know how much you like to fight, so Will add a new problem to your night.
Bu nasıl bir suç bakalım.
Sinir oldum. Geldi yine bu.
Söyleme Bir kuruş ver lan. Bir arkasına geldi.
On bir de on lira istiyor.
Gör. Yok bir kuruş ver.
on lira verecek. on lira vereyim de bir daha gelmesin diyordum da. Ventilator kap ay neydi adı? Kapamayı unuttum. Circus Baby yedi beni. Tipsiz.
Her seferinde kart çıktığında bir kuruş verseydin sen de.
Bu ne lan? Fun Time Fred. Oğlum yapamadım. Kameraya girecektim. Oradan şey kapatacaktım jumpscare yemeyeyim diye. Yedim. Bak sakın Didi.
Ama ya bu korkunç değil.
Hiç de sakın Didi'nin taklidini yapma.
Tamam.
Çok korktum kanka. La ben Bonnie'yi getirmedim ki.
Korktu baba bu sefer.
Bu niye bağırıyor orada?
Mal çünkü.
Çok korktum.
Ne yapayım?
La bu ne alaka? Ha vardı.
<laughs> Korktum lan bir yandan önümüzü gün.
Didi gelmesin.
Bu maske takmış birine benziyor.
Ama değil.
Aynen çok korktum kanka. <laughs>
Bu ne biçim ses lan?
Harbi içindeki robotu çıkarıyor.
Ya Didi Repel. Bu ne oğlum?
Niye hep Didi'nin şeyi çıkıyor?
Yok la. Hep Didi'nin şey çıkmıyor.
Didi'nin mi neyin ne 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 ne?
Ne diyor oğlum?
Asa, sana Didi verdi de başka ne verdi?
Hı?
Oğlum biraz daha karakter aç.
Ya bak şunun jumpscare çok korkunç.
Kaputu açsan sıçarsın. Onu aç ya, merak ettim onu.
Açmam la, çok gıcık o.
Niye?
Başlar başlamaz jumpscare yediriyor.
Ya bizim amacımız burada korkutmak. Korkan kaybeder.
Yo. Artık değil.
Anam.
Git artık değil.
<laughs> Cici bebe.
Beşinci kameraya çok girmeyeceğim. Jumpscare yerim.
otuz birinci kameraya gir. otuz bir tane kameraya koy. <laughs>
Bak sakın Didi'nin taklidini yapma.
Son anda kapatıyorum.
Ventilasyonu kapadım sonunda.
<laughs>
Sus.
Ama o çok kolay. Sadece geliyor gidiyor maskeyi kapatınca. Sonra bir de ondan jumpscare, jumpscare gelince altıma sıçmışım. <laughs> Bu mal mı? Niye oradan bağırıyor?
Niye sen o sesi duyunca bunu takıyorsun? Ben onu anlamadım.
Ama çok bakınca o geliyor da ondan.
Hmm. Level C beş O ses Türkiye'de gitti herhalde.
Aa, level C beş geldi.
Okey.
Ya sen gelme bir de.
Ama elli yıl sonra çıkar bence. Saat dokuzu geç. Terledim ya.
Didi gelmesin ya. Gelme Didi.
Yılbaşına da böyle girmeyi zor.
Didi gelmesin, Didi gelmesin.
Ayağım kaşınıyor. <laughs>
Mangle geldi.
Bak şu geldi. Ölü bebek geldi. <laughs> Bak. Ana sıç. Ben bundan korkuyorum. Ne yapacağım? Ben ondan korkuyorum ya.
Aslında hiç korkunç değil.
Ondan bir günde elli kere jumpscare yiyor.
Aha geçtim.
Tebrik ederim.
Didi gelmedi, yaşasın.
İkinci günü. You did it.
Üçüncü gecedeyim.
Nasıl lan?
You did it. Free git.
Bütün karakterleri kapatıp oynasa. <laughs> Ama şu hiç gelmiyor.
Şu mu? Ne alaka?
Yok. Şuradaki.
Asıl şunlar hiç gelmiyor.
He, onlar gelmiyor mu?
Bak şunlar.
Şu üstteki de gelmiyor.
Şu, şu geliyordu ya. La bak Mangle dokuzmuş.
Tek şunlar falan.
Mangle dokuzmuş, altıya düşürdüm.
Neyi dokumuş? Şans mı? Çıkma şans mı? Şunu beş yapsana bir.
Dur la şunu bir yirmi yapayım, bu ne yapıyor?
Ney?
Helpy.
Harbi Helpy oyunu şey yaptırmak için kendini gebertiyor mal. Helpy harbi çok
Mal değil de bizim için geberiyor işte.
harbi ama. İyi ya. Ama oyunu anlatmak için <laughs> geberiyor. Sen YouTube'da anlatırken iyiydi. Ama hala YouTube'dayız.
Hı.
Baba harbi.
Oğlum sen ne diyorsun la?
Yana bak. Baba harbi çok iyi var.
La sus.
Bak. Na. Na. Bak ne konuşuyorsun? Bana bak. Bana bak. Bana bak.
La sus. Bir video çektirmeden.
Canımı istiyor.
Cici bebe, cici bebe.
Helpy buraya gel. Ne yapıyorsun? Çok merak ediyorum seni.
Uh-oh,
Çok yedim.
Uh-oh.
He buymuş.
Help you.
Ya çok komik.
Bir de direkt şey atlıyormuş. Didi geliyormuş. Şimdi.
Didi.
Korkardım lan. Ne oluyor?
Bu kim oğlum?
Oo.
I always come.
Springtrap.